Siz istediniz, biz yapıyoruz. Bugünkü yemek yarışmamızda lahmacun var. Hadi başlayalım.
Taş kağıt makas. Git. Oo keyfimde keyfimde. İşte atlayayım da. Şimdi keyfimde keyfim diyorum ya gelecek. Hmm, galiba.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Taş kağıt makas. Git. <laughs> Ben hep kazanıyorum yani. Tamam.
Diğer videoyu izlediyseniz o videoda kazanmıştım.
Hmm.
İnşallah şimdi de kazanırım. Git bakalım.
Geldim. Geldim. Ya. Hadi. Çok yoruldum. Ay hadi çok güzel kokuyor gel. Git. Ay limonu unuttum. Bekle. Allah düştüm.
Yaklaş.
Hadi tamam. Git. Limonu da sıkayım ya, sıkmadım bile. Benimkini yedi de bir şey olmaz.
Hadi. Yaklaş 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 gözük.
Git.
Ya.
Şöyle bir güzel yazalım. Arkadaşlar sırf siz istediğiniz diye yapıyoruz. Hmm.
Ay. Yaklaş yaklaş.
Git.
Ağlayacağım ya.
Hmm. Limon nasıl güzel.
Tamam geldim Merve. Yaklaş. Git.
Ay şuraya yapışma. Bu sefer artık yeter ya. Yeter.
Oh.
Yeter. Ben geldim. Ya. Oha. Oha ya. Oha. Yeter artık. Ne bitmedi. Çok yoruldum.
Ay boğazımda kaldı. Yaklaş. Ben şimdi yerim.
Geldim.